Yarınki Türkiye'nin Cumhurbaşkanı, çok değerli genel başkanlar, çok kıymetli katılımcılar, hiçbir şekilde değiştirip dönüştüremeyeceğimiz dünün üzerinden bir kavga yerine her şekilde değiştirip dönüştürebileceğimiz bir ortak gelecek, ortak yarınlar inşa etmek için buluşmuş kıymetli katılımcılar, kıymetli İzmirliler ve gönülleri, gözleri, yürekleri kendileri burada olmasa da bu salonlardan çıkacak iradeye bakan, bizleri izleyen çok değerli vatandaşlarım, hepinizi en derin saygılarımla selamlamak istiyorum. Bir tarihi kongreyi gerçekleştiriyoruz. Aslında bu tür kongreleri bir muhasebe yapma imkanı açısından, idraklerimizi tazelemek açısından çok değerli buluyorum. 100 yıllık bir muhasebeyi yapmak mecburiyetindeyiz. Bir asır evvel inanç, hedef konusunda milletimizin refahını artırmak hususunda bu kongreyi gerçekleştiren katılımcıların ve bugün burada bulunanların selefleri önünde Büyük Atatürk aynen şöyle demişti. İstiklali tam için şu düstur var. Hakimiyeti milliye, hakimiyeti iktisadiye ile tersin edilmelidir. Bir asır evvel aynı kongrede İktisat Vekili Mahmut Esat Bozkurt da şöyle eklemişti. Ben hakimiyeti milliyeyi, milli hakimiyeti iktisadiye olarak anlarım. Böyle olmazsa hakimiyeti milliye bir serap olur demiştim. Değerli katılımcılar, başta Aziz Atatürk ve sonrasında tüm delegasyonun ortak kanaati bir tecrübenin sonucuydu. Henüz savaş meydanlarında hakimiyeti milliye için mücadele eden o kutlu dava adamları Devlet-i Aliye'nin parçalanışına şahitlik etmiş, yok olmaması için cepheden cepheye kan dökmüştü. Bir asır evvel bugün olduğu gibi gayret, egemenliğine hakim olan milletimizin iktisadi hayatına da hakim olması, iktisadi hayatı kişisel tercih ve keyfiyetten kurtarmasıydı. İzmir İktisat Kongresi'nden tam 100 yıl ve bir ay sonra İzmir Büyükşehir Belediye'miz tarafından organize edilen İktisat Kongresi'nin de 100 yıl önceki kongre gibi yeni bir atılım için başlangıç noktası olmasını ümit ediyorum. Buhranımıza çare aramışız ve 2 asırlık tecrübe içerisinde Cumhuriyetle adını koymuşuz. 2 asırlık modernleşme çizgimiz içerisinde hangi tarihi eşikte yeni bir boyut ve derinlik katmak gerekiyor ise devlet adamları, aydınları onun gereğini yapmıştır. İşte Büyük Atatürk ve onun mücadele arkadaşları da bir asır önce 100 yıl nefes almamızı sağlayan şartları oluşturmuştur. Değerli dostlar, bugün de kimi anların olduğu gibi bu anda da atacağımız adımlar, şekillendireceğimiz politikalarla beraber 10 yıllarını, 100 yıllarını değerlendireceğimiz çerçeveleri çizmenin eşiğindeyiz. Böyle bir dönemde, bir buhran dönemi içerisinde, adı konmamış bir buhran dönemi içerisinde pek çok Büyük Atatürk'ün ortaya koyduğu elden ele bir bayrak yarışıyla bu ülkenin iki umdesinden biri olan hakimiyeti milliyi gerçekleştirmek için Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşlarının birliğini, beraberliğini teminat altına almak için karnı tok, sırtı pek insanları bu birlikteliğin arkasına koyabilmek adına üreten Türkiye diyerek bunun gereğini yapmışız. Çok önemli mesafeler almışız. Elbette bununla kifayet edemeyiz. Ama yarınlarda İmparatorluk tarihinde fetret dönemi olarak tarihe geçmiş bir dönemi yarınlarda Cumhuriyet tarihi yazılırken de Cumhuriyet'in fetret dönemi olarak tarihe geçecek bir dönemi sonlandırmak için bu kürsüde ifade ediyoruz.
Tarihi geriye doğru akıtamazsınız. Tarihi gerçekleri isteseniz de değiştiremezsiniz. Bu büyük ülkenin kıt kanaat imkanlarla, dişinden tırnağından artırdığıyla ortaya çıkardığı, kademe kademe inşa ettiği Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin varlığını, kurumsallığını bir yıkım mühendisliği projesiyle yıkmaya çalışsanız da kendi değerlerini üretmiş Cumhuriyet'in vatandaşları olarak milletimiz emin olsun ki yarınlara hep beraber taşıyacağız. Geldiğimiz bu tarihi eşikte Türkiye'yi yeniden dünya ile entegre edecek, kurumsal yapısını yeniden kuracak, maruz kaldığı riskleri, meydan okumaları ortadan kaldıracak bir siyasi akla ihtiyacımız vardır. Çok uzun süredir kaynaklarını kötü yöneten bir ülkeyiz. Daha da vahim bir biçimde öncelik sıralaması keyfi kararlarla belirlenen bir ülkeyiz. Öyle bir tarihi eşikteyiz ki ekonomik olarak asimetrik bir mücadele vermek zorunda olduğumuz, değişimin hızının her zamankinden yüksek olduğu bu çağda bu rekabette var olabilmek için beşeri sermayemiz başta olmak üzere tüm milli güç unsurlarımızı azami kapasiteyle kullanmak, yeniden kodlamak mecburiyetindeyiz. Ülkemizin kudret kapasitesine denk biçimde tüm milli güç unsurlarını bir siyasi akıl, kadro ve programla buluşturduğumuz takdirde bunları başarabileceğimizi biliyoruz. Büyük milletlerin tarihinde tarihi bir vesika vardır. Bir kez başaranlar bir kez daha başaracaktır. İşte bunun için varız. Bugün bu büyük ülkenin maruz kaldığı meydan okumalar, maruz kaldığı riskler bundan bir asır evvel karşı karşıya kaldığımız risklerden farklı değildir. 2008 yılında Ankara Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde İkinci Meşrutiyet'in 100. yılı dolayısıyla bir sempozyum düzenlenir ve o sempozyumun açılışını büyük tarihçimiz, rahmetle yad edeceğimiz Halil İnalcık yapar. Ve o gün söylediği bir söz aslında bugünümüzü, içinde bulunduğumuz tarihi zamanı bir tarihçi gözüyle ifade etmiştir. Evet, Türkiye adı konmamış bir buhran dönemi içerisindedir.
İşte bu buhranımızın içerisinden çıkarabilmemizin yolu bulunduğumuz bu tarihi eşikte Türkiye'yi yeniden kendi güç menbalarıyla buluşturabileceği, işleyen bir demokrasiyle buluşturabileceği, işleyen bir hukuk rejimiyle buluşturabileceği ve yeni yeni güç merkezlerinin yükseldiği böyle bir çağda bu büyük ülkeyi kendi kudret kapasitesine denk bir siyasi akılla buluşturabildiği, derinlik katabildiği takdirde bugün konuştuğumuz problemlerin konuşulmayacağı bir Türkiye'ye çok süratle eriştirebileceğimizi biliyoruz. Beceriksizliği, iş bilmezliği, öngörüsüzlüğü, verimsizliği ödüllendiren mevcut düzeni sürdürmek, buna rıza göstermek hiçbir şekilde kabul edilemez. Devlet vatandaş, atanmış seçilmiş, ekonomi siyaset ilişkileri, yönetim ve siyaset anlayışı, siyasi partiler düzeni, her şey değiştirilmek, yenilenmek zorundadır. Ya Türkiye her büyük tarihi eşikte yaptığı gibi ekonomisinden demokrasisine, hukuk sistemine ve elbette eğitim sistemine bu çağın icap ettirdiği derinliği katacak adımları atacaktır ya da bugün ve dün karşı karşıya kaldığımız meydan okumalardan daha fazlasını önümüzdeki süreçte dışarıdan maruz kalacaktır. Kıymetli katılımcılar, kıymetli dostlar, bugün bu kongrenin 100. yılı vesilesiyle 18. asırda kalmış bir iktisadi düzeni 20. asra entegre etmek zorunluluğunda 100 yıl önce aynı zorunlulukta isek, bugün de farklı bir zorunluluk içerisindeyiz. Bugün ahbap çavuş ekonomisi haline gelmiş, 19. yüzyıl yaklaşımların esiri olmuş bir iktisadi düzeni 21. yüzyılın ekonomik yaklaşımlarıyla entegre etmek mecburiyetindeyiz. İnşaattan ve ranttan ibaret kabul edilen ekonomik yaklaşımı üretken, rekabetçi, yenilikçi bir ekonomik yaklaşımla değiştirmek mecburiyetindeyiz. Potansiyeli yüksek, yaşlanan dünyada hala genç kalan, jeopolitik konum itibariyle dünya ticareti yollarının kavşak noktasında olan, bütün pazarlara yakın bir Türkiye için umutsuzluk diye bir duygu asla kabul edilemez.
Biz eksiklerimizi çok çabuk artı yapabilecek bir ülkeyiz. Ülkelerin iktisadi performanslarını belirleyen unsurlardan birisi elbette sahip olduğu kurumsal altyapıdır. Bugün dünya literatürüne bir Türk akademisyenin ortaya koyduğu kapsayıcı kurumlar olarak literatürte geçmiş mukayeseli bir değerlendirmeyle beraber bu kurumlarımızın bilerek ve istenerek derinliği yok edilmiş olmasının bedelini işte Hatay ve Maraş'ta yaşadığımız depremler vesilesiyle maliyetinde gördük. Bir kişinin emriyle hareket eden bir devletin kendilerini kurtarmak için asrın felaketi diyerek propaganda yapılan bir depremi felaket haline getiren işte bu akılsızlıktır. İşte kurumsal altyapıyı yok etmenin bedelidir. Aslında bu asrın fiyaskosunun provasını 1,5 yıl önce Antalya'da, Muğla'da gerçekleşen yangınlar vesilesiyle zaten görmüştük. O nedenle İktisat Kongresi vesilesiyle ifade etmek isterim ki Türkiye yeniden bulunduğu coğrafya başta olmak üzere ilgi ve etki sahası dahilinde bulunan tüm coğrafyalarda yeniden bir büyük güç, istikrara kavuşturucu bir aktör olarak yerini alabilme fırsatı her zamankinden daha fazla vardır. Bugün mesuliyetimizin farkındayız. Mağdur olmamış hiçbir siyasal toplumsal kesimin kalmadığı bu sürecin akabinde herkesin hukukundan emin olduğu bir Türkiye'yi inşa ettiğimizde hür insanların, özgür insanların fark yaratabildiği, fırsat eşitliğiyle buluşturabildiğimiz takdirde kendi insanımızın, beşeri sermayemizin enerjisini potansiyelle buluşturabildiğimiz takdirde Türkiye'yi yarınlara taşıyabileceğimizi biliyoruz. Fırsat eşitliğini sağlamadan ulusal rekabet gücünü yaratamayız. Zenginlik, verimliliğin, verimlilik rekabetin, rekabet adaletin sonucudur. Bunu yaşadığımız tecrübeyle beraber olumsuz tarafından iliklerimize kadar yaşadık ve gördük. Aslında tarihi bir vesikadır. Ömer Seyfettin'in Balkan Harbi Hatıraları diye kısa bir kitabında ifade eder.
Anakarayla Selanik'in bağlantısı kopmuş, Abdülhamit Han'ı bulunduğu Selatin Köşkü'nden tahliye edilmek için oraya gelindiğinde çeşitli sualler sormuştur. Ve gelinen noktayı bugün de, bugünkü iktidarı da tarif edecek şekilde veciz bir tarihi vesikaya dönüştürmüştür. Bu kadar kısa süreye bu kadar büyük gafleti nasıl sığdırdılar demiştir. İşte değerli katılımcılar, 100 yıl Büyük Atatürk ve mücadele arkadaşlarının bize kazandırdığı zamanın sonuna geldik. İkinci yüzyılın başında yeniden bir büyük iradeyle beraber farklı siyasi partiler olarak yeniden milletimizin umudunu yeşertmek adına mücadele veriyoruz. Burada yükselen umudu daha da büyütmek mecburiyetindeyiz. Özellikle 14 Mayıs 1950'de Türk demokrasisinin belki de en büyük sermayesi haline gelmiş, kavgasız, dövüşsüz iktidarı değiştirebilme kabiliyetini, tecrübesini ortaya koymuş Cumhuriyet Halk Partisi ve Demokrat Parti birlikteliğini bugün yeniden anlamlandırmak için irade koyduk. Ve bu iradeyi yeniden 14 Mayıs 2023'te milletin kendi kaderine hakim olacağı gün olarak ifade etmek istiyoruz. Demokrasimizin bu kabiliyetini ortaya koyduğumuzda ekonomimizin de artık en temel girdisinin demokrasi ve hukuk olduğu bilinciyle CDS primlerinden başlayarak bu büyük ülkenin insanlarının büyük bir kredibiliteye uluslararası alanda da kavuşacağı inancındayız. Ben sözlerimin sonunda bir tarihi muhasebeye imkan veren İktisat Kongremizin 100 yıl sonra aynı ruhla toplanmış olmasını büyük bir onurla burada bulunduğumu da ifade ediyorum. Başarı dileğimi ifade ediyorum. Bir büyük müktesebatı inşa ettiğimiz bu sürecin içerisinde kademe kademe güçlendirilmiş parlamenter demokrasi, ortak politikalar metni ve diğer ortak paydada paylaşılan metinlerle bu büyük kongrenin de ortaya çıkacağı fikirlerin buluşacağını biliyorum, inanıyorum. Tekrar hayırlı olması dileğiyle başta ifade ettiğim gibi yarınki Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Sayın Kılıçdaroğlu liderliğinde bu büyük ülkeyi Tüm genel başkanlarla beraber yarınlara taşıyacağımızdan emin olduğumu ifade ediyor. Hepinizi en derin saygılarımla selamlıyorum.